Python programlama ve yazılım geliştirme süreci, bilgisayar sistemlerinde belirli görevlerin yerine getirilmesini sağlayan yönergeler bütünü olan yazılımların oluşturulmasını kapsar ve bu süreç programcıların kod yazması, yazılan kodların hata ayıklama araçlarıyla denetlenmesi ve derleyici veya yorumlayıcılar aracılığıyla bilgisayarın anlayabileceği biçime dönüştürülmesini içerir. Yazılım geliştirme araçları, editörler, derleyiciler ve yorumlayıcılar, programcıların verimli çalışmasını sağlarken Python programlama dili, temel veri türleri ve değişkenlerle başlayan süreçte sayılar, diziler ve diğer veri tiplerini kullanarak bilgiyi saklama ve işleme imkanı sunar. Değişkenler, değerleri tutmak için kullanılır ve basit veya çoklu atama yöntemleriyle farklı veri türlerini yönetmek mümkündür. Programlama sürecinde koşullu ifadeler ve döngüler, belirli durumlara göre karar vermeyi ve kod bloklarını tekrar etmeyi sağlar. If ifadeleri koşulları değerlendirirken for ve while döngüleri işlemleri istenilen sayıda tekrarlamak için kullanılır. Fonksiyonlar, belirli görevleri yerine getiren kod bloklarını bir araya getirerek tekrar kullanılabilirliği artırır ve modüller aracılığıyla bu fonksiyonlar farklı Python dosyalarında erişilebilir hale gelir. Fonksiyonlar, isim, parametreler ve sonuç türü olmak üzere üç temel bileşene sahiptir ve hesap makinesi örneğinde görüldüğü gibi toplama veya çıkarma gibi işlemler için global değişkenlerle birlikte çalışabilirler. Python'da nesneler, tüm veri ve işlevleri kapsayan temel yapı taşlarıdır ve tam sayılar, diziler veya fonksiyonlar gibi öğeler birer nesne olarak ele alınır. Nesneler veri ve metotlardan oluşur. Veri nesnenin durumunu temsil ederken metotlar nesnenin gerçekleştirebileceği işlemleri belirler. Dizi nesneleri, metin üzerinde işlem yapmayı sağlayan metodlara sahiptir. Örneğin metni büyük veya küçük harfe dönüştürmek ya da başındaki ve sonundaki boşlukları temizlemek bu metotlarla mümkündür. Tüm bu kavramlar, Python programlamanın temellerini, yazılım geliştirme sürecini ve nesne odaklı programlamayı kapsayarak öğrencilerin programlama mantığını anlamasını, kod yazma, hata ayıklama ve algoritmik düşünme becerilerini geliştirmesini sağlar. Böylece yazılım geliştirme süreci hem teorik hem de uygulamalı olarak anlaşılır ve etkili bir şekilde öğrenilebilir.